Ama gel gel. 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 Vay vay. Vay vay. Vay vay vay. Gel. Gelin. Şşt. Elleme. Geç. Geç bakayım şu tarafa geç. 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 Şuna. Vay kuzum vay. Gel. Vay kuzum vay. Çek. Hı. Vay kuzum vay. Kedeni gibi kalmış. Vay kurban olurum size. Tamam tamam. Yazık dur. Gidin. Şşt. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Gel. Gel. Gel gel. Yedirmediler mi onlar? Gel. Hı. Şu böyle azıcık. Attılar mı? Hı? Tamam. Şu an kedeni gibi. Tamam tamam gel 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 gel. Gel karnımızı doyuralım. Tamam gel gel. Gel. Hadi.
Gel. Gel. Gel hadi ben gidiyorum. Biri hiç yaklaşmıyor da. Şurada. <laughs> Ya bizim kulübelere bırakmışlar. Buraya çıkmışlar gelmişler. Ya da bak biri de o. Tamam. Kulübelere götüreyim mi seni? Gel. Hiç korkma, tamam. Bak. Bunlar bizimkiler. Beni görünce kulübeden koştular geldiler. Gel. Işığı gören geliyor. Heh, iç bakalım. İç iç iç. İç. Gel. Şimdi bunu alır götürsem oraya, buna yazık olur. Gel bakalım bir deneyelim şansımızı. Gel. Gel. Gelmiyor. İyi hadi in de ben kulübeye gidiyorum. Heh. <laughs> Bak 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 bak. Beni gördü ya şey şımardı. Hı. Yok yok, bu da abi abi abi. Abi bu abi. Abi bu abi. Abi. Ya? Abi çok zayıfsın. Kedi gibisin. Hı. Hı. Burası da şey arkadaşlar. Çörek otunu bulduğum yer. <laughs>